Hoş geldiniz Kerem Bey.
Hande Hanım'dan bir sürpriz.
Bayağı büyük bir sürpriz.
Sizi
Hiç beklemiyordum.
Ha.
karşılamaya geldi.
Hiç beklemiyordum.
Onun öncesinde İspanya'dan biraz bahsedelim. Ayağınızın tozuyla gittiniz. Ülkemizi de gururla da temsil ettiniz.
Çok sağ olun ya.
Neler söyleyeceksiniz Kerem Bey?
Bir Kerem Bürsin furyası esti orada.
Vallahi nasıl?
Kerem Bürsin furyası esti orada.
Ha, yok, bayağı onur vericiydi yani yani gururlandık. Çok güzeldi, çok tatlıydı. Sağ olsun onlar da çok güzel şey ağırladılar. O yüzden güzeldi ya. Güzeldi.
Defile de düzenlendi.
Hı hı.
Sosyal sorumluluk projesinde de yer almış oldunuz. Nasıl geçti peki?
Güzel, dediğim gibi çok güzel, çok güzel bir adaydı. Çok sıcak, çok samimi insanlar. Güzeldi. Yani mutlu olduk, mutlu olduk.
Kerem, önce İtalya'ya gittin. Orada da çok güzel tepkiler aldın. Bugün de İspanya'dan döndün. İspanya'ya hani havaalanından itibaren hayranların seni bırakmadı. Nasıl bir duygu oluştu sende? Hani Avrupa'nın birçok yerinde bu kadar tanınmak, bir Türk'ün tanınması.
Yani bir tek ben tanımıyorum. Bir sürü Türk tanındığı için yani bu hoş bir şey tabii. Yani ülkemiz adına çok çok güzel, yani muazzam bir şey. O yüzden güzel, güzel. Ben bu tarz şeylere çok takılmıyorum biliyorsun.
Evet, hoş geldin diyelim. Hande Hanım'dan da bahsedelim. O da yarım saatten fazladır sizi bekliyor da.
İyi, bayağıdır bekliyor. O yüzden yani uzun zamandır birbirimizi göremedik.
<laughs>
O yüzden hani bir an önce artık gideyim.
Sizi arabaya alırken biz de Hande Hanım'a da bir merhaba dersek çok mutlu oluruz.
Demediniz mi?
Dedik, sizinle birlikte diyelim.
Daha demediniz.
Hande Hanımcığım, konuştuk Kerem Bey'le, sizden de birkaç kelime alalım mı? Çok kısa. Kerem Bey de geldi Hande Hanım. Birkaç kelime de sizden alalım. Peki, teşekkür ederiz.
İyi günler Magazin Express izleyicileri. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Dün biliyorsunuz hani biraz değinmiştik. Kerem Bürsin İspanya'da müthiş karşılandı. İspanyol hayranları kalabalık müthiş karşıladı. Ve sonrasında hemen işte organizasyon biter bitmez İstanbul'a döndü. İstanbul'da peki onu kim karşıladı demiştik? Hande Erçel karşıladı demiştik. Peki Hande Erçel tabii o hani uzak İstanbul Havaalanı'na geldi. Kerem Bürsin'i o işte kaç kilometre ötedeki havaalanına geldi. Orada hatta bayağı bir beklemiş. Yarım saatten fazla beklemiş. Ve Kerem Bürsin'i karşıladı. Evet, peki tabii asıl güzel tarafı hani tabii ki her zaman gibi Kerem Bürsin hani gazeteci arkadaşlar orada tabii ki işte <laughs> uçağa bindiği zaman Kerem Bürsin'in akıllarına tabii güzel gelmiş. Hani bir tane uçak gelecek oraya ta oradan. O saatte inişini beklemişler. Bekleyince de ve nitekim yakalamışlar. Tabii Burada tabii hani Kerem Bürsin'in tabii şeyi de var. Hani orada hani belki habersiz falan gibi Hande Erçel'in geleceğini bilmiyormuş gibi olsa da, sürpriz gibi olsa da aslında biraz hani tabii ki belki de biliyordur ya da belki de. Çünkü sonuçta ne olursa olsun birisinin oradan <laughs> karşılaması gerekiyor. Ya da birisi gitmesi gerekiyor, değil mi? Ama asıl önemli olan tabii ne olursa olsun sevgilisi Hande Erçel'in oraya gelmiş olması izleyenler. Ben bunun biraz sesini açayım. Bu arada burada ses kısık. Neyse, peki burada hani ses kısık. Şimdi şöyle bir durum var. Yani Kerem Bürsin orada çok güzel nazikçe cevaplıyor sorular. İşte İspanya'da çok güzel işte ağırlandığına dair, şey yaptığına dair açıklamalarını yapıyor. Tabii Hande Erçel de bekliyor sizi falan deyince evet diyor. Hande Erçel'le uzun, uzun zamanda ayrı kaldık diyor. Şimdi ona kavuşmak işte tabii onun şimdi bekliyor diyor. Çok bekliyor diyor. Bekletmemem lazım deyip arabaya biniyor. Yani ona <laughs> kavuşmam lazım gibilerinden. Çok fazla uzun kaldık diyor izleyenler. Ne kadar uzun kaldılar? 3 gün. Hadi bilemediniz 4 gün diyelim. Ayrı kalmış. Ona uzun gelmiş tabii. Bir gün bile uzun gelmiş bence. Kerem Bürsin'e zaten hemen koşa koşa Hande'sine karşı. Bakın işte burada Hande Erçel de arabanın içinde onu bekliyor. O konuşmuyor basın mensuplarına. Bir şey söylemiyor ama bakın ne kadar güzel. Yani Kerem Bürsin'i ben bu yönden çok takdir ediyorum. Gerçekten hani sonuçta ne olursa olsun basın mensuplarıyla her zaman çok güzel bir şekilde, saygılı bir şekilde konuşuyor, el sallıyor, gülümsüyor. Olması gerektiği gibi abi dur kaçalım, gidelim falan. Hani bazı ünlüler yapıyor yani izleyenler. Hiçbir şey konuşmayayım ama kaçayım gideyim, arka kapıdan gideyim, hatta başka <laughs> kapıdan çıkayım. Hatta bir koruma ordusu vardır bazısının. Koruma orduları dur falan filan derler. Bakın koruma ordusu yok. Yani bir engelleme falan da yok. Basın mensuplarını şöyle falan çekme yok falan filan. Şöyle dur ben kol... Yani o kadar çok şahit olduğumuz durumlar ki bunlar. Yani maalesef basın mensuplarına haber yaptırtmamak, ya, önce yapılması için uğraşan bazı ünlüler sonradan haber yapılmaması için uğraşıyorlar bazıları.
Kerem Bürsin öyle değil ve öyle gidecektir, inanın bana. Yani çünkü yani öyle bir şeye ihtiyacı yok. İçi dışı bir. Sonuçta sevecen, insanları seviyor, humanist bir insan. Ve dolayısıyla böyle davranıyor. Hande Erçel de öyle, yanlış anlamayın. Hande Erçel de öyle izleyenler. Yalnız Hande Erçel'in röportaj verme konusundaki hassasiyeti farklı konu bence. Hem işte biraz o bir güvensizlik de var. O ayrı mesele. Onu aşılamışlar. Tabii ajansından kaynaklanan bazı disiplin etmek kendisini gereği hissediyor. Ajansından daha habersiz bir şeyler, röportajda bilmem neydi falan veremiyor çok fazla. Ayaküstü bile olsa. Her neyse fark etmez. Sonuçta görüntü veriyorlar. Gerekeni Kerem Bürsin söyledi zaten. Hatta sevgilisini gelmiş karşılamış alanda. Yani bu Kerem Bürsin işte bakın burada çok güzel böyle bir organizasyona katıldı. İspanya'da yer yerinden oynadı. Uçağa bindi. Yine teşekkür etti. Uçağa bindiği anda bizim gazeteci arkadaşlar da <laughs> havaalanına gittiler karşılamaya Hande Erçel'le birlikte. Şimdi ben çok fazla böyle yorumlar da görüyorum maalesef. Şöyle magazinciler arkadaşlarla ilgili kötü yorumlar. İşte bu magazinciler böyle, işte onları rahat bırakın, işte niçin böyle devamlı peşindesiniz, işte niçin böyle soru soruyorsunuz, niçin işte rahatsız ediyorsunuz falan filan diyerekten böyle devamlı böyle bu şekilde yazan arkadaşlara söylüyorum. Bakın işte burada bu arada daha önce Kerem Bürsin karşılamıştı. Çok güzel bir sıcak şekilde. Şimdi de Hande Erçel karşıladı. Burada basın mensupları olmasaydı şu yukarıdaki kareyi yine görecektik. Sarılma anını. İnanın bana. Basın mensupları olduğu için hani o biraz daha böyle dikkat edersiniz. O samimiyet tabii olmadı. Çünkü o yukarıdaki çekilen görüntü şans eseri çekilen bir görüntü. Bir YouTuber yine çekim yaparken onları <laughs> denk gelmiş, çekmiş ve o samimiyeti görüntülemeyi başarmıştı. Burada tabii ki basın mensupları var. O sarılma anını göremedik. Ama evde illaki sarılmışlardır. <laughs> Evet, tekrar şuna değiniyorum. Yani magazin muhabirlerine, magazin de bu işe uğraşan arkadaşlara lütfen ve lütfen bu eleştiri dozunu aşacak şekilde yorumlar yapmayın. İşte bakın bu görüntüleri o arkadaşlar orada bekleyerek, soğukta saatlerce belki bekleyerek siz çektiler ve siz bunu izliyorsunuz arkadaşlar. Yani onlar olmasa siz bu görüntüleri görmeyeceksiniz. Onlar olmasa el ele tutuştukları fotoğrafları, görüntüleri, sarıldıkları şeyleri görmeyeceksiniz. Röportaj işte veriyorlar, işte ne olursa olsun, ayaküstü de olsa, şey de olsa görmeyeceksiniz, duymayacaksınız. O dolayısıyla lütfen Biraz böyle hani bazı şeyleri söylerken lütfen biraz daha düşünelim. Yani tamam ya mutlaka işini belki kötü yapan her yerde var. Var olabilir. Layığıyla çok iyi yapamayan. Ama ne olursa olsun magazinci arkadaşlar, medya mensupları arkadaşlar saatlerce böyle gerekirse bekleyip o görüntüyü çekip bir dakikalık, bakın şurada çok fazla bir röportaj da değil. Bir dakikalık, 1,5 dakikalık bir röportaj, ayaküstü görüntü. Bunu ulaştırmak için orada saatlerce belki beklediler soğukta. Çünkü orası da böyle hani böyle dur gireyim de ısınayım falan bir yer yok. Ayakta beklediler ve size bu görüntüyü ulaştırmak için. Ve siz de işte bunu böyle seyrediyorsunuz ve manevi olarak tatmin oluyorsunuz. Görüyorsunuz onları, duyuyorsunuz. Kerem Bürsin'in röportajı, işte Hande Erçel'i görüyorsunuz falan. Bunları arkadaşlar size ulaştırmış oluyorlar, izleyenler. Dolayısıyla magazinci arkadaşları, muhabir arkadaşları lütfen hani tamam bazı şeyler eleştirilebilir. Atıyorum sorduğu soru belki yanlış, o hani o olabilir. Yani eleştirebilirsiniz de ama devamlı işte böyle yerden yere vurmak, işte devamlı işte sen niye peşine koşuyorsun onların, siz ne rahat bırakın onları falan filan demeniz çok saçma. Hem onları haber almak istiyorsunuz, görüntü almak istiyorsunuz. O şey eleştirenler için söylüyorum. Hem de eleştiriyorsunuz. Niçin peşine koşuyorsunuz, niçin rahatsız ediyorsunuz diye. Yani bir tek Instagram veya sosyal medyasından gördüğünüz ya da işte şeylerle mi avunacaksınız? Yani onlar işte ne koyarsa önünüze onlarla mı avunmak istiyorsunuz? O zaman öyle yapın. Yani magazin, o röportajları falan izlemeyin arkadaşlar. O zaman hiç kimse hiçbir şey izlemeyin. Yani o zaman o yapmayın. Bakın burada bile görüyorsunuz. Röportaj yapıyorlar. İşte bütün medya toplanmış, İspanyol medyası. Her anını görüntülemek için adada koştular. Haber almak için yaptılar. Haber yaptılar. Röportaj yapmak için koştular. Aynı şekilde Hande Erçel için de aynı şeyi yapıyorlar. Yani bu böyledir. Şöhretli olmanın bedeli budur. Yani bunu da idare çok iyi ediyor Kerem Bürsin ve Hande Erçel. Şöhretli evet ödün vermek zorundalar bazı şeylerden. Ve bunu da çok iyi bir şekilde idare ediyorlar, etmek zorundalar. Çünkü artık görüyorsunuz işte dünya tanıyor. Yani ikisini de. Şimdi ben hayır şöhretim ama hiçbir şekilde de idare etmeyeceğim. İşte kaba davranacağım basın mensuplarına, işte kaçacağım, bilmem ne yapacağım demek olmuyor. Olduğu zaman da çok kötü bir şekilde bu şeye yansıyor aslında. Hayranlarına yansıyor. Hayranları böyle bunlar böyle miymiş oluyor. Yani onlara yapmış oluyorlar aslında. Çünkü medya Ünlülerle bir köprü vazifesi görüyoruz arkadaşlar. Köprüdür. Elçidir yani. Elçiye zeval olmaz derler ya. Aynı şekilde öyledir. Onlar bir elçi. Bakın böyle çekiyorlar ve siz de izliyorsunuz, görüyorsunuz, duyuyorsunuz. Bunu demiştim. Hasret. Bakın ne kadar güzel. Kerem Bürsin dedi ki çok özlemişiz birbirimizi. Yani daha doğrusu çok uzun zaman ayrı kaldık yani. Özlemişler yani. Uzun zaman da <laughs> ayrı kalmadı aslında. En fazla 3 gün 4 gün değil mi? Ve ama onlara uzun gelmiş. Kerem'e uzun gelmiş. Dolayısıyla ayrı kalmaya hani böyle bir çok fazla dayanamıyorlar. Ve işte birlikte olmak için can atıyorlar. Ve Hande Erçel onu karşılamak için hemen kendi arabasıyla oraya havaalanına geliyor ve orada bekliyor. Gerekirse saatlerce bekleyecek ve bekliyor. Kerem Bürsin'e aynı şekilde o da karşılıyor. Ve Kerem Bürsin daha önce Hande'yi karşılamıştı biliyorsunuz. Aşk böyle bir şey. Aşk özlemdir, aşk beklemektir. <laughs> Aşk işte yani ondan başka bir şey düşünmemektir. Kendinden daha çok onu karşısındakini düşünmektir. Hep bunu yaşıyorlar. Ne kadar güzel. Hani bu dizinin onlar için ikili için birbirini bu dizi sayesinde ikisi birbirini kazanmışlar. Zaten Kerem Bürsin buna benzer bir şey söylemişti. Biz de onları kazandık. Dünya da onları kazandı. Kerem Bürsin ve Hande Erçel ikilisini kazandı. İnşallah evlilikle taçlanacak. Mutlu son, mutlu başlangıç daha doğrusu. Hep son diyorum yanlışlıkla. Onunla karşılanacak ve dolayısıyla da ne olursa olsun hani oldu da hani olmaz inşallah da ayrılsalar bile ne olursa olsun onlar mutlaka yine bizim gündemimizde olacaktır, haberlerimiz olacaktır ve ben onların çok daha güzel günler beklediğini düşünüyorum. Yani evlilik yolunda sağlam adımlarla gittiklerini düşünüyorum. Hala işte bununla şüphe duyan böyle ilginç insanlar var. Önemli değil. Şüphe duymaları da bir şey demiyorum da yakıştıramayan insanlar var. O hiç önemli değil. Onlar da azınlık. O kadar yani böcek ya böyle dolaşıyorlar. Biraz şöyle bir <laughs> şöyle bir yapıyorsunuz. Gidiyor yine geliyorlar maalesef. Yapacak bir şey yok. Yapıyorlar yani. Arada bir şey böyle yapıyorlar ama gerçekler ortada. İşte bu. Kıskananlar çatlasın, nazar değmesin diyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Daha pek çok haberle burada olacağız. İyi günler diliyorum.